Bildiğiniz gibi e, tekstilin e, çorap sektörünün özellikle ki siz de tekstilin içerisinde bir başkan olarak e, bugünkü günü bir değerlendirir misiniz?
Ya bir kere ambiyans olarak baktığınızda zaten çok güzel bir ambiyans var. Ee, inanılmaz eşsiz bir manzarada kahvaltı yapıyoruz. Bunlar tabii işin görsel tarafı ama işin tabii e, görsel tarafını bir tarafa bırakıp hani bizi ilgilendiren kısmına geldiğimizde bir kere bu sektörlerin ayakta durabilmesi için mutlaka bu tarz e, ilgili üniversitelerle işbirliği yaparak e, daha fazla sektörü nasıl geliştirebiliriz e, işbirliklerini e, yapmamız gerekiyor. Bunu özellikle altını çizerek söylüyorum. İşte çorapçılar daha iyi çorap tasarımı için, işte biz hazır giyimciler daha iyi hazır giyim tasarım yarışması yaptırıyoruz. İç giyimciler iç giyim için aynı tasarım yarışmasını yaptırıyor. Bunlar zaten bir insanın bedeninde entegre ürünler. Bütün bu entegre ürünleri çağa uygun bir şekilde bir hale getirmeye çalışıyoruz. İşte dünya çok farklı yönlere doğru gidiyor. Dünya bu farklı yönlere doğru giderken e, bu tarz işleri geliştirmek, ilmi olarak da geliştirmek e, çok önemli bir unsur. Ben bir kere burada emeği geçen herkesi e, tebrik ediyorum. Katkıda bulunanları teşekkür ediyorum ben. E, biz de hani dernek olarak da bir sürü e, üniversiteyle işbirliği içerisindeyiz. Özellikle hemen zaten İstanbul Üniversitesi burnumuzun dibinde, onlarla işbirliği içerisindeyiz. Ki bugün işte çorap sanayicilerinin yaptığı Aydın Üniversitesi ile yine bir e, eğitim işbirliğimiz söz konusu. E, dediğim gibi ben bunun e, sektöre çok ciddi anlamda katkı yaptığını düşünenlerden birisiyim. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Katkıda bulunanlara teşekkür ediyorum.